Merhaba arkadaşlar, yine bir FRP'de beraberiz. Biraz sonra Elif gelecek. Şu anda biraz işi var. Az sonra bize katılacak. İlk olarak tabii her zaman gibi önce evvelki oyunlarda neler olduğundan bir arkadaşımız bahsetsin. Kim diyorduk ona?
Bu sefer ben de bu haftalık görev.
Tamam.
En son olan olaylar aslında en son biz bir savaş yaşamıştık. Onun ardından bulduğumuz bir tane şişe vardı. Çok güçlü bir büyülü item olduğunu öğrenmiştik bunun. Ondan sonrasında Tani'nin yaptığı araştırmalar sonucunda bu şişenin bir canlıyı çağırdığını öğrendik. Bir ticaret şeyi olduğunu, ticaretle uğraşan bir başka bir humanoid olduğunu diyeyim. Onu öğrendik. Ondan sonrasında onu yanımıza çağırdık. Çağırdıktan sonra dedik ki işte biz bunları bunları istiyoruz, işte relikler hakkında bilgi istiyoruz, biz bunu istiyoruz, şöyle şunu da satacaktık aslında, böyle bir durum vardı falan dedik. O da dedi ki gelin buyurun, ofisimde konuşalım, dükkana gidelim, ofisimde konuşalım, bunu böyle şeylerde de konuşmayalım.
Dükkana gidelim.
Şurada bir portal açalım hemen. Hemen içinden geçelim, oraya gideriz falan dedik. Gideceğimiz yer nerede falan? Prime Material'da mı? Evet. Okey. Aa, Fire'ın üzerinde çok iyi falan dedik. Portala girdik. Bir çıktık. Cehennemin 5. katındayız. Hani cehennemin dibinde değiliz. Yani hani <laughs> espri olarak değil. Gerçekten 5. katındaydık yani 9 cehennemin. Ondan sonra aynen cehennemin dibinde değiliz.
Cehennem.
Ortasındayız. Tam olarak kat olarak falan da. Sonra cehennem lordunun karşısında bir salonunda karşısında durduk. Ondan sonrasında dedi ki gençler siz salak mısınız? Benimle niye oyun oynuyorsunuz? Benim altarlarımı niye kırdınız? Biz de dedik ki evet fışkiyeyi biz kırdık. Ondan sonrasında bu illüzyonlar sonucu yani bize gösterilen muamele sonucunda dedi ki Levistus, tamam sen fışkiyeyi kırdın ama ben bir taşın içerisindeyim, sen bu taşı vur bunu da kır. Sonrasında da beni bu taştan azat et, ben de sizi göndereyim dedi. Biz de okey dedik. Sonra yani okey demedik ilk başta. Neden olduğunu sorduk. O detayları önceki bölümlerde izleyebilirsiniz. Sonrasında taş kırmaya denedi Eramor. Elindeki kutsal kılıçla. Taş kırılmadı, kılıç kırıldı. Sonrasında Levistus dedi ki hadi sözünüzü tuttunuz, denediniz. Hadi beyler yallah dedi, bizi yolladı cehennemden. Ondan sonra O sırada da arada da önemli bilgi olarak Ragnum'un iki tane pot kırdı. İki tane ama önemli potlar kırdı. Bir tanesi Eramor'a karşı Cehennem Lord'unun karşısında dedi ki senin desturuna da sana da dedi.
Evet.
Ama düstur olacaktı galiba o söylemeye <laughs> çalıştığı şey. Orada bir hata vardı diye hatırlıyorum ama sonuç olarak öyle bir şeydi yani. Ondan sonrasında oradan geldikten sonra da dedik cüce, sevgili cücemiz de elfimize dedi ki Corellia şş, ne ayak? Bizim burada Moradin var bilir misin dedi. Elf de dedi ki niye şimdi böyle bir şey söyledin? Sen niye böyle bir şey yaptın dedi. Sinirlendi gitti. Olayların detay kısmını böyle geçebiliriz.
Evet, olaylar olaylar önceki bölümlerde. Hatta direkt önceki bölümde bayağı bir olayımız oldu. <clears throat> Bu olayların akabinde tabii arkadaşlar bir gün daha yolculuk ettiler. Daha doğrusu 2 saat falan yolculuk edip sonrasında
Hı, oraya.
Veyron'un bir spell yapması için 24 saat aynı yerde kalmaları gerekiyordu. Kaldılar. Orada bir 24 saat dinlenme modu oldu. Böyle çayır çimen ortamında. Bu arada tabii arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu mekana siz 24 saat kaldığınız için genişçe bir kamp kurdunuz doğal olarak. <clears throat> Hani çadırınızı vesairenizi falan falan koydunuz işte.
Evet.
Hatta onları da şöyle yapabilirsem kabaca mekana oturtayım. Böyle şey olmasın. Çok çıplak kalmasın. Ondan sonra
Bruce yanıma gelsin ya. Yanıma alayım.
takıl kafana göre al onu işte.
Ben yanıma alayım onu.
Mis gibi. Ondan sonracıma nereden alalım onu ya? Kim? O şekilde bir 24 saat geçirdiğiniz arkadaşlar, o 24 saatin sonunda doğal olarak hani hepiniz böyle mayıştınız ettiniz. Böyle güzel kamp alanı hesabı.
Ben 24 saat nöbet tuttum bu arada. Şeyin başında.
Ha, değişmeli tutmadık mı onu ya zaten?
Yo ben dedim ya 24 saat ibadet olarak ben de nöbet tutuyorum dedim orada.
Evet.
Endurance'ım var dayanacağım sonrasında ben de uyuyacağım dedim.
Tamam.
Evet, doğru. O şekilde bol bol nöbetinizi tuttunuz arkadaşlar.
Sen uyumadan önce ben dinlenmiş olurum.
Şuraya ben şöyle koyarsam olmadı. Böyle yapabilirim sanırım. Aynen. Böylesi daha şekil oldu değil mi arkadaşlar?
Hı hı. Evet.
Bunların da front olaylarını ayarlayalım. Evet. Bu şekilde kampınızı kurdunuz. Bir şey daha ekleyeceğim ben buraya. Ta hani genellikle atını yanında taşıyor. Çoğunlukla. Phantom Steed bu. O Phantom Steed'i de eklemek istiyorum görselin içerisine. Hani bulunsun yani. Aslında kayda değer bir önemi yok.
Doğal olarak ama o da bir
Yani katırımız var beraber gelen.
ha, bir tane de katır mı var?
Rag.
Yani koymaya gerek yok bilmiyorum da var ya.
Evet.
Evet. Bakalım hazırda bir katırımız varsa koyabiliriz. Aynen. Şurada bir tane var. Şuraya hemen şey yapalım. Katır. Katır diyorum. Katır diye yazıyorum. <laughs> İçeridedir Elif şeyde. Dolabın üzerindedir. Şimdi bu katırı da buradan alıp koyarsak böyle o da en azından grafik dahilinde olur arkadaşlar. Şöyle. Bu katırı biraz küçük mü yapmışım ben acaba?
Yan tarafta at var bir tane. Onunla kıyaslarsan normal aslında.
<laughs>
Midilli olmuş bu daha çok.
Şöyle daha iyi olur.
Evet.
Onu da Ragnum'un yanına koyuyorum. Neden? Çünkü Ragnum'da hani full plate falan falan vardı. Bir de onun bir herhangi bir hayvanı yok şu anda. En azından ona bakar eder diye. Zaten at sürmeyi falan sevmiyor değil mi Ragnum?
Ya öyle. Riding mamal var ama her cins kara hayvanını sürme ihtimalim var. Yani katır yüksüz olsa sürerim kısacası.
Hı hı. Yani. Evet, bu şekildesiniz arkadaşlar. Çayır çimende 24 saatlik kampınızı isterseniz yaparkenki zamana da geri dönebiliriz. Orada yapacağınız bir RP varsa aklınızda, yoksa eğer var mı?
Ben 24 saat ilk başta nöbet tutacağım dedim. Ben meditasyon yapıp nöbet tutuyorum. İlk başta kafamı toplamaya çalışıyorum.
Hı hı.
İlk başta onu bitirdikten sonra, yani 24 saatin sonunda Bayram'da işini bitirdikten sonra ilk başta uyuruz herhalde. <laughs> Sonra RP'sini yaparız. Bir RP'mize döneriz diye düşünüyorum. Benim diyecek bir şeyim yok yani o arada.
Tamam, o 24 saat içerisinde başka diyecek bir şey olan yoksa o 24 saatte geçti tabii ki. Zaten geçmişti de tekrar üzerinden geçmiş olduk.
Bu 24 saat bitince de ben Quest Spell'i aktif ederek bu Wolf Spirit'leri çağırıyorum.
Evet, bu Wolf Spirit'ler burada da ben görüntüyü size göndermiştim. Oradaki Wolf Spirit'ler geliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Elf bu şekilde 6 tane Wolf Spirit çağırıyor mekana. Bu Wolf Spirit'ler gerçekten çok güçlü çünkü Quest Spell denen bir spell'le çağrılıyor. Corellon'un gerçek gücünden kullanarak getirilen bir şey. Hani normal Priest spell'i gibi değil. Gerçek Divine Power'ın gücünü kullanarak getirilen bir spell. O yüzden gayet kudretli spiritler bunlar. Bunların gelişiyle de arkadaşlar siz gerçekten bir nasıl diyeyim, Böyle enseniz kabardı. Tüyleriniz diken diken oldu. Çünkü hissedilir derecede bir varlıklarını gösteriyorlar Wolf Spirit'ler. Biraz huylandınız. Biraz ne derler? Korku geldi içinize. Sonuçta bunlar spirit. Ne kadar good olsalar da başka diyarlardan varlıklar yani.
Bunlar idle konumundayken hani herhangi bir şey yapmıyorken görünmez olma şansları var mıdır? Onu öğrenmek istiyorum ben.
Evet, şöyle oluyor. Sen
Ben Konstant onu bilmiyorum.
bunlara her türlü command edebiliyorsun. İstediğin her şeyi yapıyorlar senin istediğin her şeyi. Senin kumandandalar tamamen. Dersen ki hani siz Ethereal State'e geçin. Spirit oldukları için geçebiliyorlar. Geçerler. Sen gelin deyince yine gelirler yani senin peşinden.
Tamam. Tamam. Ethereal'da, Ethereal State'e kalsın o zaman.
Yani o şekilde Border Ethereal'a tekrar gönderdin onları.
Kalır.
Sen öyleyse. Yani istediğin zaman yanına hemen aynı round, senin istediğin round geliyorlar. Sadece bir round hani boyut değiştirmeleri bir şey oluyor, o kadar. Ondan sonraki round full aktif olarak dalabilirler.
Tamam. Burada baştan bir şey gelmez değil mi Border Ethereal'da?
Gelebilir. Gelebilir. O ihtimal her zaman var. <clears throat> Ya onun garantisi yok. Ne oldu? Tırstın mı? <laughs>
Yanındadır.
Şeyle aynı mı? Yani bizim karşımıza bir şey çıkmasıyla aynı durum mu oluyor? Encounter çıkması gibi.
Tabii tabii. Encounter çıkması gibi, evet. Kesinlikle.
Anladım.
Ama oradaki encounter'lar aynı
Merhaba arkadaşlar, ben geldim.
Hah.
Merhaba.
Tahani geldi.
Hoş geldin.
encounter'lar da yine aynı şekilde boş boşuna Coelho'nun gücünü orada zayıflatmak olacak ve karşı encounter'da yine aynı şekilde bunların gücünü eşdeğer
Efe bir saniye.
olabilir.
Efe sözünü keseceğim. Sesinden hiçbir şey anlamadım. Sesin çok takıldı. Size de takılıyor mu sesi?
Ha, öyle mi?
Yok.
Yok. Net duyuldu.
Takılmıyor. O zaman bir saniye arkadaşlar. Başlat. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Skype'ın azizliğine uğradık. Maalesef yayında yine sorun çıktı. Skype bizi yarı yolda bıraktı.
Biraz da internetten kaynaklı sorun oldu sanırım. Efe, sen en son bir şey diyordun ama bu Spirit Wolf'lar hakkında.
Astral Plane'e göndermeye çalışmıştım ama ondan vazgeçtim. Çünkü Corellon'un gücünü orada Astral'de bekletmek hem hoş olmayacaktır hem de bu wolf'ların, kurtların Astral'de karşılaşacağı varlıklar bunların gücüne eşdeğer olacağı için bunları orada çarçur etmek istemedim.
Hı hı.
Tekrar burada kullanacağım. Arkadaşlar eğer bu şeyden, ortamdan rahatsız oluyorsanız ben biraz daha ileride scout şeklinde durabilirim derseniz.
Yo, önemli değil zaten. Dinleneceğiz. Hani şimdi.
Ya evet.
Çünkü yolculuğumuzda bize 14 gün boyunca eşlik edecek bu varlıklar.
Niye direkt Ethereal'a mı gidiyorlar? Border Ethereal'da kalmıyorlar mı yani?
Border Ethereal'da kalıyorlar.
Orası da o kadar tehlikeli mi?
Ya o kadar tehlikeli mi? İşte ama bir tehlikesi var tabii ki. Sonuç olarak.
Yani risk atmaya gerek yok şimdi. Hani az bile tehlikeli olsa ne gerek var?
Yo, bence şey açısından mantıklı.
Sonuçta şehir içinde değiliz.
Evet, ben de onu söyleyecektim. Yabandayken bence böyle bir korumanın olması gayet iyi bir durum şu an.
Şehir dursun. Siz zaten şey gittiğiniz zaman, Haymuna gittiğiniz zaman ben içeri girmem. Siz gidersiniz, işlerinizi halledersiniz. Benim zaten yapacak herhangi bir şeyim yok. Ha, orada bir alim birisini görürseniz, bu reliklerle alakalı bir şey öğrenebilirseniz de ne ala.
Yaz.
Onu bizim sorgulamamız biraz garip karşılanmaz mı orada?
Karşılanabilir. Doğru söylüyorsun.
Elflere ait bir şey.
Ha, siz kendi işlerinizi halledersiniz, alışverişlerinizi yaparsınız, rahatlarınızı hazırlarsınız. Daha sonra o kuzeye Kormantora gideriz.
Senin istediğin bir şey var mı hayvanın içinde?
Hayır.
O zaman 24 saatin sonunda evet,
Evet, ses. Ya sesten yine bir sorun gidip geliyor ses.
yine gidip geliyor.
Sizde de var mı arkadaşlar?
Hayır.
Yok abi, sende var.
Bende yok.
Bende mi var? Onun için soruyorum size zaten.
Hı hı.
Benim sesim size kötü mü geliyor?
Yok.
Hayır.
Güzel.
Tertemiz geliyor.
Tamam. Okey. Yani neden oluyor bilmiyorum. Aslında onu sağlayacak bir şey de yok ortalıkta. Her şey normal görünüyor ama Elif senden çok ses geliyor ama.
Kağıtları kurcaladım, karakter işlemi karıştırmışım biraz.
Tamam.
Can rolüne düşmüşsün abi.
Tamam. Geliyorum.
Evet. Ayarlamaları yapıyoruz.
Benim de bir bilgisayar kapandı benim de ondan oldu ya. Sayfayı yenilemedim.
Vallahi tümden düşecek galiba ama.
Yok yok, düşme yok da şey var. Ne derler? Can yok roll 20'de, evet. Onu gördüm ben de şimdi.
Geliyorum.
Tamam. Atla geleceğim.
Yola çıkmadan önce Tahani sana bir şey sormak istiyorum müsaitsen.
Mikrofonu kapalı Taniye şu an. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ya şimdi bir büyü var Plane Shift diye, bu farklı yani yaratıkları ya da kendimizi farklı plane'lere göndermeye yarıyor. Ve bunun için şu görmüş olduğun rod kullanılıyor ama bu rod'u belli şekillere sokmak gerekiyor ki onun kendi plane'ine göndersin. Bu plane'lerin bu şekillerle alakalı herhangi bir bilgin var mı senin?
Ne kadar biliyorum Kaan.
Evet, sen bunları daha önce araştırmıştın zaten şeyde. Ravens Bluff'ta.
O zaman hatırladığımı söyleyeyim istersen. Yanlışım varsa diyeyim düzelt.
Hı hı.
Her plane'in kendine göre işaretleri oluyordu, ürünleri. Onun gibi bir şey mi?
Aynen.
Hani şeyin rodun üstüne mi kazınması gerekiyor? Yani.
Hayır, Rod'u o şekle sokuyorsun. Bükülebilir bir demir olması gerekiyor o yüzden.
Ha, anladım. Ben bu şekilde aktarıyorum o zaman.
Aynen.
Her plane'in kendine göre bir işareti ürünü var.
Yani onları tek tek gösteriyorsun o zaman.
Ya sadece bana birkaç tane.
Hı hı.
Tamam.
Hani plane'in, hani her plane'in bilmiyorum. Her şey yaparız.
Yok, hepsine gerek yok zaten.
Bilgilerim var ama.
Yani sadece bu spell'in çalışabileceği 2-3 tanesini bana göstersen yeterli.
Hı hı.
Yani güçlü düşmanla karşılaşırsak onu dokunarak farklı plane gönderim, en azından ayak altında olmaz.
Yani güçlü düşman derken bu hani bir devil falan da olabilir. Yani sadece o açıdan good plane'ler değil, bazı alt plane'lerinde ürünlerini bilmen gerekir.
Yani elemental'lar ya da farklı dediğin sub plane'ler.
Şeylerin peki değişiyor mu? Hani mesela 9 cehenneme göndereceksin. Onun hangi katına göndereceğine göre değişiyor mu mesela? Bunlar
Tabii.
Değişiyor mu diye.
Evet evet.
Yani aslında da mantıklı çünkü hani şeye göndereceksin, Bator'a göndereceksin ama Bator'un hangi katı? Ya da öteki 666 kat mıydı?
Tabii tabii.
galiba öyle bir şeydi.
Hı hı.
Ya orada zaten genellikle hani Baator'un ayrı bir şekli var. Onu kullanıyorsun genellikle.
Hı hı.
Şeyin de Abyss'in de ayrı bir şekli var. Onu kullanıyorsun. O katlar arasında adam onu umursamıyor. Yeter ki Baator'a gitsin, yeter ki Abyss'e gitsin şeklinde bakıyor yani.
Hı hı.
Hı, anladım.
Öyle spesifik spesifik kasmasına gerek yok yani.
O da mantıklı da. Ama ben şeyi de tercih etmem yani. Bahatur'un rünündense daha ara plane'ler var. Gene bu şekilde kilitli.
Tabii. Hı?
Hı.
Onları yollamak daha mantıklı olur.
Ya en azından önümüzdeki atıyorum kalabalık düşman varsa bir tanesini aradan çıkartmış oluruz böylece. Eğer işe yarayabilirse.
Tabii.
Çok spesifik bir şeye ihtiyacım olursa zaten onu da Corellon'a sorarım. Ama verdiğim bilgiler için teşekkür ederim.
Ya arkadaşlar ben ikinize şu konu hakkında danışmak istiyordum bir de. Şimdi karşımıza bir sürü farklı farklı olay çıkıyor. Ve bunların yani aklımda yani bu 24 saatlik düşünce kısmında aklıma gelen şeylerden biriydi bu. Şimdi en çok karşılaştığımız problemler ya diğer plane'lerden gelen sıkıntılar. Bunlar hakkında neyse ki yanımızda Tani'nin bu konular hakkında bilgileri var. Daha önceden araştırmış. Ama ne undead'ler hakkında bir bilgi sahibiz çok fazla ne de Demon hakkında ya da Devil'lar hakkında çok bilgiye sahibiz. O yüzden hani ben şöyle bir şey getirebilirim aslında bunları parça parça olsa da düşsek ya da ben yapabilir miyim bilmiyorum ama ikiniz için daha mantıklı.
Tekin bir saniye seste yine bir problem var. Onu durdurmak zorundayım yine. Kusura bakma.
Hı hı.